Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. İsmi konu anlatım videosunda güzelce işlemiştik. Şimdi de isimlerle ilgili birkaç soru çözüp konuyu tam olarak pekiştirmek istiyoruz. İlk sorumuz bu dizelerde numaralanmış isimlerden hangileri türemiş yapılıdır demiş. Şimdi ilk olarak türemiş yapıyı hatırlayalım biz. Neydi türemiş yapılı isim? Yapım eki alan isim. Yapım eki neydi? Sözcüğün türünü ya da anlamını değiştiren söz ekti. Ölümden, şurada ekine kökünü ayıracağım bakın. Ölmekten ölüm, den diye geldi. Ölmek, ölüm olduğunda anlamı değiştiği için yapım ekidir. Peygamberim demiş. Peygamber köküm, benim peygamberim. Peygamber sözcüğünde bir değişiklik yok. O zaman bu çekim eki almış diyorum ve basit diyorum. Dileğim. Dilemekten dilek oluyor bakın. Sonra dileğim. Dilemek, dilek. Anlamı değiştiği için yapım eki, im çekim ekidir. Yapım eki aldığı için türemiş dedik. Yurduma. Şurada ayırıyorum yurdumayı. Yurt, yurdum, A diye geldi. Yurt, yurdum. Anlamı değişmedi, çekim eki. A da çekim eki. Bu sadece çekim eki aldığı için basit. Düşman sözcüğünde ayıracak bir şey yok. Çünkü hiç ek almamış. Bu da basit. Ölüm sözcüğüne geri döneyim. Ölmekten ölüm olmuş demiştik. Yapım eki aldı. Yapım eki aldığı için buna da türemiş dedim. 1 türemiş, 3 de türemiş. Cevap da 1 ve 3 oldu. Diğer sorumuza geçiyoruz. Hangisi yoktur demiş bakın. Cins isim neydi? Cins isim aynı türden birden fazla varlığı karşılayan sözcüklerdi. Bakıyorum. Şehir isim mi? İsim. Peki ben buna cins isim diyebilir miyim? Tabii ki diyebilirim. Çünkü dünya üzerinde bir sürü şehir var. Buna cins isim dedim. Özel ad demiş. Özel ad nereden anlıyordum? Özel adlar tek bir varlığı karşılıyordu ve büyük harfle yazılıyordu. Bakın burada bir Balkan sözcüğüm var. Tek bir yere Balkan derim. Byron dediğim biri var. Tek bir kişi, büyük harfle yazıldıkları için ve tek bir varlığı karşıladıkları için özel diyorum. Soyut ad. Soyutun ortasındaki y'nin yok demek olduğunu söylemiştik. Buna ne demek oluyordu? Algılanamayan demek oluyordu. Bakıyorum hasret. Hasret ne demek? Özlem demek. Algılanamaz. Bu yüzden soyuttur. Çoğul eki lerler alacaktı. Bakıyorum yukarıya lerler eki alan bir sözcük var mı diye. Şehirlerde ler ekini gördüm bakın. Çoğul ad.
Yukarıdaki dizelerimizde topluluk adı bulamadık. Devam ediyorum. Altı çizili isim özel anlamlıdır demiş. Şimdi özel anlam neydi? Kapsamı dar olan. Çocuk ebeveyninden gördüğü davranış üzere şekillenir. Bütün çocuklardan bahsettiği için geniş kapsamlı genel bir sözcüktür bu. Öğretmen bir toplumu imar eden en önemli kişidir. Bu da bütün öğretmenlerden bahsettiği için kapsamı geniş olduğu için geneldir. Okul tam gündü ve çift yabancı dille eğitim yapıyordu. Okul dediği tek bir tane okul. Dolayısıyla ne oldu? Bu özel oldu. Sokak bambaşka bir yöne doğru evriliyor ülkemizde. Sokak dediği sokaktaki insanlar. Bunun da kapsamı geniş oldu. Yine genel oldu. İnsan farklı yönlerde gelişim gösterir. Bütün insanlardan bahsettiği için buna da genel dedim. Cevabım da bu yüzden C oldu. Devam ediyorum diğer sorumla. Hangisinde küçültme adıdır demiş bakın. Küçültme adı neydi? Cik, cek, imsi, imtirak gibi ekleri alıyordu. Altı çizili zaten işim kolay. Ama burada dikkat etmemiz gereken altı çizili sözcük isim mi ya da başka bir sözcük türü olarak mı kullanılmış ona bakalım. Ufacık küçültmedir evet. Ama nasıl köy? Ufacık köy bakın. İsmin önünde yer aldığı için benim buna sıfat demem gerekir. Büyüyecek bir çocuk demiş. Yine küçültmedir. Büyüye yakın anlamı kattığı için küçültme demiştik. Videomuzda da bahsetmiştik bundan. Nasıl çocuk? Büyüyecek çocuk. Yine ismin önünde yer aldığı için buna da sıfat diyorum. Bunları gönderdim gitti. Yolun iki tarafına alçacık ağaçlar dizilmişti. Alçacık küçültme. Nasıl ağaçlar? Alçacık ağaçlar. İsmin önünde yer aldığı için buna da sıfat diyeceğim. Şoförün dikkati sayesinde kedicik ezilmekten kurtuldu. Ne ezilmekten kurtuldu? Kedicik. İsmi bulurken ne ve kim soruları kullandığımızı videomuzda söylemiştik. Ne ezilmekten kurtulmuştu? Kedicik. O zaman buna isim dedim. Cevabım D. Ama E'ye de bakayım. Babamın verdiği azıcık parayla. Ne kadar para? Azıcık para. Yine ismin önünde yer aldığı için buna da sıfat demem gerekiyor. Diğer sorum hangisi isim değildir demiş. İsim ne ve kim sorularıyla bulunuyordu. Deneyelim. Başarınızın neyini? Büyüklüğünü demek ki isim. B şıkkını bırakıyorum en sona. Sevgi olmadan çalışmak köleliktir. Nedir?
Köleliktir. Bu da isim. Seni intikama sürükleyecek iplerin hepsini kes. Neye sürükleyecek? İntikama sürükleyecek. O zaman bu da isim. Anlayış sahibine yaşam kaynağıdır. Kime yaşam kaynağıdır diyeceğim. Sahibine, bu da isim oldu. Hangi şıkkı bırakmıştım? B şıkkını bırakmıştım. Mutluluğun tek yolu onu paylaşmaktır. Hangi yol? Tek yol. İsmin önünde yer aldı ve onu belirtti bakın. O zaman buna isim değil sıfat demem lazım. Cevap da bu yüzden Bandırma olacak. Devam ediyorum diğer sorumla. İsim türünde sözcük yoktur demiş. Yine ben ismi ne kim sorularıyla bulacağım. İsim olarak düşündüğüm sözcüğün yerine getireyim. Ufkunda doğacağım, ufkunda batacağım. Doğmak ve batmak fiil zaten. Bunlar gitsin. Nerede doğacağım? Ufkunda doğacağım. Nerede sorusuna cevap verdiği için ufkunda isim. Asırlarca yazsam hep seni anlatacağım. Şimdi yazsam fiil. Anlatacağım fiil. Bu gitsin. Ne kadar yazsam? Asırlarca yazsam. Fiili belirttiği için buna zarf demem gerekiyor bakın. Bu gitti. Ne zaman anlatacağım? Hep. Bu da zarftır. Sen, ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi sözcükleri de biz kişi zamiri demiştik. Bu da zamir çıktı. Bakıyorum ki burada isim yok. Cevap da Bandırma oldu. Diğer şıklara da bakalım. Ben de giyersem eğer bir gün deha tacını. Ne tacı? Deha tacı. Ne sorusuna cevap verdiği için isim bakın. Deha neyi? Tacı. Bu da isim. Burada da buldum. İstersen çiğne diye önüne atacağım. İstemek, çiğnemek diye her zaman zarf fiildir. Bakın bunu da aklınızdan çıkartmayın. Ek bir bilgi olsun bu size. Önüne atacağım. Atmak fiil. Nereye atacağım? Önüne. O zaman buna isim diyebilirim. Söndüğünü görsen de bin meşale emelin. Şu fiilimsi bu fiil. Bu bağlaç zaten. Kaç meşale? Bin meşale. İsmin önünde yer aldığı için sıfat. Ne emelin? Meşale. Bu isim. Meşale neyin? Emelin. Bu da isim oldu. Burada da buldum. Devam ediyorum bir sonraki sorumla ki bu soru geçen sene taze bir TYT sorusu, 2019 TYT sorusu. Hangisi belirtme durum eki almıştır demiş. Bakın nereden sormuş soruyu? Hal eklerinden sormuş. Hal eklerinin önemli olduğunu söylemiştik zaten. Peki belirtme durum eki neydi? Belirtme durum eki iyiydi. Ama karıştırdığımız durumlar vardı. O yüzden neyi, kimi, nereyi sorularına cevap almam gerekiyordu. Oyuncular herhangi bir rolü canlandırdığında izleyicilerinden gözleri önüne serilen. Onların gözleri bakın.
Onların gelince ben ona ne diyordum? İyelik diyordum. Bu gitti. Serilen sahneleri. Neleri? Sahneleri. Neleri sorusuna cevap verdiği için bu belirtme almış oluyor. Cevap da 2 oluyor. Kendilerinden izledikleri, onların izledikleri bakın. Bu da iyelik. Karakterlerin sahipmiş gibi görünen niteliklere gerçekten sahip olduklarına, yapmakta oldukları işin, onların oldukları iş, bu da iyelik oldu. Yol açacağı sonuçların gerçekleşeceğine ve genelde her şeyin göründüğü gibi olduğuna inanmaları, onların inanmaları, o zaman bu da iyelik oldu. Ne dedik? 2'de sahneleri neleri sorusuna cevap veriyor dedik. Diğerlerinde onların anlamı olduğu için iyelik dedik. Bu yüzden belirtme haleki alan neleri sorusuna cevap veren sahneleri sözcüğü oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.